Haber18.com Çankırı Haberleri.
Der miydi yüce Yaradan? Şirin narıyla yakmasaydı onu, haberiniz olur muydu Ferhat'tan? Uğruna dağlar delinir, aşık olunur sana Leyla. Töreye kurban gidersin, yazık olur sana gül dünya. Kadın, anasın, yarsın, yaslanınca çınar olansın. Ne önünde ne arkasında, olman gereken yerde, eşinin tam yanındasın. Saygıdeğer valim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Çankırı Valiliği, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği ortak çalışması olan Bedirhan Gökçe ile Şiir Tadında Bir Akşam programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle huzurlarınızda bizlere birlikte program yapma onurunu bahşedenimizin çok değerli valisi Sayın Vahdettin Özcan Beyefendi'ye hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Gül deren muhteşem yorumuyla güzel şiirlerini, Sayın Bedirhan Gökçe'nin güzel şiirlerini öncelikle siz değerli hanımefendilere ve akabinde tüm Çankırı'ya hediye ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum saygılarımla.
Selam.
Ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim.
Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim, bu hasret bizim, bu hasret hepimizin.
Kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. İçin sizler Çankırı gibi nezih bir şehrimizde bu salonu doldurarak bizleri mahcup etmediniz. Dilerim yaşadığınız müddetçe hiçbir zaman, hiçbir yerde de Allah sizleri mahcup etmez. Sayın Valime, değerli Haziruna ve saygıdeğer Çankırılılara hoş geldiniz demekle beraber Ankara'da doğmuş büyümüş bir kardeşiniz olarak Çankırı kültürüne hiç yabancı olmadığımın altını çizerim. Bütün komşularımız Çankırılıydı, biz onlardan razıydık, biz onlardan memnunduk. Çocukluğumun o güzel yıllarında yediğim keşkekleri unutmuş da değilim. Ve burada sizlerle beraber şimdi seneler sonra bu güzel salonu böyle doldurmak o gün bana söylenseydi herhalde hayal gibi gelirdi. Bu yüzden de kendimi adeta evimde hissediyorum. Çok güzel bir program olacağına da inanıyorum. Allah bizleri mahcup etmesin. Biraz ışıklandırabiliyor muyuz içeriği? Çok az. Ha, yavaş yavaş. Oo maşallah. Bak yeminle söylüyorum, belime takıyordum, dizime geliyordu. İtibarı var millette, başka araba yok. Gelini o götürüyor, cenazeyi o çıkarıyor, eve televizyon.
Böyle bir sallasın. Eserle gönlüm hicranla doldu. Hiç ayrılamam ben. Çiçekler.